Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube kaydırma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı sizlere gerçekleştirelim. YouTube uygulamasının ya da kullanmış olduğunuz tarayıcının verilerini ve ön belleğini temizleyerek işleme başlayabilir. YouTube'daki kaydırma probleminden bu şekilde kurtulabilir. Kaydırmada sorun yaşıyorsanız cihazınızı kapatıp açabilir. Bu sorundan kurtulmayı bu şekilde deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.